Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Herkese selamlar. Şimdi sizlere güzel bir testnet hakkında bilgi vereceğim. Somnia Network Testnet. Testnetlerin ne olduğunu biliyorsunuzdur hemen hemen Telegram kanalımızı ve YouTube kanalımızı takip ediyorsanız. Bizler airdrop almak için bu tarz etkinliklere katılıyoruz ve airdrop olduğunda güzel miktarlarda paralar kazanma şansına sahip olabiliyoruz. Aşağıdaki siteyi arkadaşlar cüzdan bağlantısıyla giriş yapacaksınız buradaki aşağıdaki siteye. Ee, cüzdanınızda lütfen kullanmadığınız, yani içinde para olan cüzdanları kullanmayın. Buraya testnetlere ve airdroplara katılırken farklı cüzdan kullanın. İçerisinde yüklü miktarda bir paranız varsa o cüzdanları bu tarz sitelere bağlamayın. Ne olur ne olmaz. Ardından adım adım gideceğiz. Önce Add Network kısmına tıklayacaksınız. Somnia ağını ekleyeceksiniz. MetaMask cüzdanınızla bağlanıyorsunuz buralara. Request kısmından sıfır nokta beş adet test tokeni veriyor sizlere. Daha sonrasında Send Token kısmından da arkadaşlarınızın adreslerine ya da random adreslere sıfır nokta sıfır sıfır bir oranında tek test miktarı atabilirsiniz. Test tokeni. Birbirinize atarsanız daha faydalı olabilir. Ama bazen de birbirinize token gönderirken de dikkatli olmanızda fayda var. Yani aynı cüzdana birden fazla gönderim yapmayın. Farklı farklı cüzdanlar olsun ve randomda seçebilirsiniz. Ve size de gönderilmesini isteyin arkadaşlar. Bu şekilde yardımlaşma olsun. Ben zaten aşağıya cüzdan adresi yazanlara e, gönderin dedim birbirinize. Hani YouTube kanalında cüzdan adresi yazdığınızda spam yiyor. O yüzden Telegram kanalına gelin. Evet, linki açalım. Şurada e, ben Mises Browser kullanıyorum. Telefonun üzerinden yapan arkadaşlar varsa Mises Browser kullanabilirler. Zaten bilgisayar başında yapanlar da Google Chrome kullanabiliyorlar. Ee, şu üç çizgiye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurada yukarıda üç çizgi var. Şöyle tıklayalım. Connect diyoruz. MetaMask'ımızı bağlıyoruz. MetaMask bağlandıktan sonra gerekli onayları veriyorsunuz. Hemen verelim. Evet, bağlandıktan sonra ilk başta Add Testnet bölümüne tıklıyorsunuz. Ben tıkladığım için şu an göstermeyebilir. Burada ba- bağlantı yapıyorsunuz arkadaşlar. Onay veriyorsunuz. Burada cüzdana bu testnet sitesini eklemeniz gerekiyor. Add Network'a tıkladığınızda ben eklediğim için yukarıda bakın aşağıda pardon network eklendi şeklinde bir uyarı verdi. Get e, S T T dediğinizde burada cüzdan adresiniz çıkıyor ve Get S T T butonuna tıkladığınızda sizde yirmi dört saatte bir e, sıfır nokta beş oranında bir test tokeni veriyor. Test tokenini aldıktan sonra şu bölüme tıklıyorsunuz.
Hemen burada Send Token bölümü var. Şöyle tıklayalım. sıfır nokta sıfır sıfır bir S T T gönderseniz yeterli. Burada cüzdan adresi olarak e, random seçebilirsiniz. Pardon. Tekrar deneyelim. Telefonda olunca şöyle random bir adres seçebilirim. E, telefonda bazen video çekerken sıkıntı yaşayabiliyorum. Ekran küçük oluyor ya arkadaşlar, o yüzden. Onayla butonuna tıklıyorum. Ve daha sonrasında göndermiş oluyorum bir adrese. Random dediğiniz şey e, burada birçok adres çıkıyor karşı, karşınıza. O adreslerden birini seçiyor, size ver, veriyor arkadaşlar. Eğer kimseye gönderemem diye düşün, düşünceniz varsa o konuda da bir rahatlık sağlamışlar. Daha sonrasında e, şurada quest bölümü var. Bu quest bölümüne de gidiyorsunuz. E, bir takım görevler varsa, bir takım e, puan kazanmanız gereken kısımlar varsa bunları da yapıyorsunuz. Bu kısımda da yine puan kazanabileceğiniz bölümler mevcut arkadaşlar. Buraları da tek tek incelersiniz. Hemen şöyle açılmasını bekliyorum. Evet. Quest kısmına geldiğimizde e, bir takım görevler bekliyor bizi. E, ben bu şekilde arkadaşlar şu anda yapamıyorum. Çünkü site sürekli kendini yeniliyor. Belki mobil olduğum için olabilir. Sizler lütfen yapmaya çalışın. Az da olsa bir şekilde yapmak için uğraşın arkadaşlar. Burada puanlarınız yazacak. Burada e, login diyeceksiniz. E, buraya gireceksiniz. N F T Boost kısmı var. Bunlar yeşil tik işareti almış olacak. Ben bir iki tanesini yapmaya çalıştım ama diğerleri sürekli, bakın gördüğünüz gibi video esnasında da sürekli site kendini yeniliyor. Belki bir zaman sonra bu yenileme duracaktır ve ben de devam edebileceğim. Ee, bak, bakın burada zaten şu beş tane, yanlış saymadıysam beş tane görev var. Bunları yapacaksınız. Ya Mises Browser'da bazen bu tarz şekilde e, sürekli sayfa yenileme olabiliyor. Başka browser kullanın. Open e, vardı mesela. O, şey Opel var. O, hmm, yanlış söyledim. Bir dakika. Browser hatırlayamadım ismini. Hemen bakıyorum browser'ın ismine. Şöyle kapatalım. Open değil, Opera arkadaşlar. Opera browser var. Bu browser'ı da kullanabilirsin. Ya da şurada e, Lemur browser var. Lemur'u da kullanabilirsin. En azından hangisiyle e, bu testnet'e katılabilirsen, hangisiyle bu testnet'e yapabilirsen senin için faydalı olacaktır. Yani iki tane quest kısmı var. E, şöyle geriye doğru gittiğimizde testnet bölümüne gidelim. Şuradan giriş yapacaksınız. Hemen testnet açılsın arkadaşlar. Bakın şu bölümde quest bölümü var. Şurada quest var arkadaşlar.
Quest platformuna gidip daha fazla puan toplayabilirsiniz. Ben bu kısmı göstermeye çalıştım fakat siteyle alakalı bir problem yaşıyorum. Ee, ve ben kendim yapamadığım zaman da karşı tarafa gösteremiyorum nasıl yapacaksınız. Burada Start Quest bölümüne tıklayın. Daha sonrasında gereken adımları sizler yaparsınız diye düşünüyorum. Şurada iki tane gördüğünüz gibi bir bu bir de şöyle yan tarafta heh, şöyle iki tane kısım var. Burada e, mümkün mertebe şurada arkadaşlar puan toplamaya çalışın. Sizin puanlarınız şurada yazacaktır. Giriş yapacaksınız. Şu iki tane kısmı yapmaya çalışacaksınız. Ne kadar çok puanınız olursa o kadar iyi, avantajlı olur. Umarım faydalı olmuştur. Burada da yine bu siteye geldiğinizde şurada cüzdan bağlama yeri var. Cüzdan bağlamaya tıklayın ve cüzdanınızı bağlayın. Buradaki kısmını yapın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.